Gel oğlum, gel, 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 gel. Gel oğlum, gel, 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 gel. Gel kişi, gel. Gel la, gel la, kaçma lan. Gel tosunum, gel. Gel oğlum, gel, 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 gel. Tokat Almus Çamköy'ünde hayvancılıkla uğraşıyoruz biz. Böyle merada hayvanlarımızı otlatırken hem ormanlarda geziyorduk hem hayvanlarımızı otlatıyorduk. Bir anda karşımıza çıktı. Ne yapacağını da bilemedi böyle. Böyle şaşkındı biraz. Böyle çağırdım, seslendim.